Gel bir şey.
Herkese
İyi sen de olsun. Sen de iyisin. Allah iyilik versin.
Mert ve Büşra Hanım'ın aile olarak bu hayalleri, düşünceleri, emekleri, uğraşlarının sonucunda hizmet noktasına gelindi. Bundan dolayı kendilerini kutluyorum. Tüm katılımcılara da hoş geldiniz diyorum. Aile adına sizlere selam ve saygılarımı sunuyorum. Başkan yardımcımız da burada, tüm siyasi partiler de burada olduğu için sektör olarak bu butik giyim sektörü İstanbul Caddesi, Hasan Kahya ve şu 50 metrelik bir çapta yoğun bir şekilde devam ediyor. Akaryakıtın pahalı olmasıyla ilgili Düzce ve Ereğli'ye artık gitmeler yasaklandı, eksildi. Bu sektör burada patladı ama çok da güzel tesislerimiz, işletmelerimiz açılıyor. Bundan dolayı da kutluyorum. Belediye yönetiminden de bana söylediler buranın açılışından ilgili. Bu caddenin ve sokağın bir an önce tanzim edilmesini, çünkü burası Akçakoca'nın merteri. Tüm hareketlilik, ağırlık, sanayi, tekstil sektörü burada. Onun için bunu da söyledikten sonra Sayın Başkan'a devrediyorum. Buyurun siz de bir iki kelime söyleyin ister.
Değerli Akçakocalılar, tesisimiz Solak ailesine ve Akçakoca'ya hayırlı olsun. Başkanın söylediği gibi bu cadde artık hareketlendi. Biz de altyapı çalışmalarını yapacağız. Akçakoca'mıza hayırlı olsun.
Sağ ol. Hadi.
Başkan ne kadar uzun konuş. Aday maday olmayasın.
<laughs>
Bunu ben aldım.
Buyurun. Bu kadar da başkan.
Hayırlı olsun.
Size Kadir
Akçakoca'mıza hayırlı olsun.
Evet, bu şeyin tespitin doğru.
Doğru. Değil mi? Biz daha çok evdeki erkekler daha çok çalışacak buradaki ürünleri alması için. Hayır. Görsel olarak
Artık büyük şehirlere gitmeye gerek kalmadı. Bir şey söylüyorum ya.
Retro diyorlar herhalde buna. Hakikaten güzel oluyor yani. Retro diyorlar.
Yani İstanbul'u söyledim partiye.
İnşallah.
Size yakışanı yapmışsınız. Erol Başkan da. Ha burada. Tamam.
Tamam ya. Çok teşekkür ederim. Bilmiyorum. Sağ olun. Hoş geldiniz.